Merhaba Tekno Güm takipçileri. Bugünkü videomuzda sizlere Dream League Soccer isimli bir oyunu tanıtıyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Size şey yani göstereyim oyunun nasıl bir şey olduğunu. My Club yerinden buradan stadyum satın alabiliyorsunuz. Stadyumlardan mesela ben şu stadyumu satın almışım. Tam görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sonra şu burayı tam bilmiyorum. Buradan herhalde liglere falan katılıyorsunuz. Edit kit yerinden oyuncularınızı ayarlayabiliyorsunuz. Yani mesela sırt numarası, futbolcunun işte numarası ve bu formasının rengini falan. Buradan da mesela benim Messi, mesela Messi'nin ayakkabısının rengi pembeymiş. Yani ayakkabısı ve şey yani giyindiği üstün şeyini değiştirebiliyorsunuz, rengini. Sonra bu edit name'den mesela benimkisinin adı Galatasaray'mış. Buradan takımınızın adını belirliyorsunuz. Çıkalım. Edit name'den de buradan da kısaltımını yazmanız lazım.
Abi, sesini kıssana, belki sesin tam duyulmuyordur ya.
Ha tamam, kısayım ya.
Bir yandan kıs.
Şuradan kısayım.
Full kıs, full. Duyulsa da olur, duyulmasa da.
Tamam, tamam. Mesela team buradan yani şuradan buradan işte oyuncularınız var. Mesela bende ünlü olan bütün futbolcular var. İşte böyle mesela Scarfer var. Bu Scarfer'la işte böyle değişiklik yapabiliyorsunuz. Zaten buradan girdim mi oyuna giriş yapıyorsunuz. Hemen bakalım. Başlıyor. Geldi. Maviler benim arkadaşlar. B'den pas, A'dan şut ve C'den de orta açılıyor. Arkadaşlar yani böyle bir oyun. Ben bu oyunu beğendim. Size de öneririm. Android'de var, iOS'ta var, iOS'ta da var.
Var var. Windows Phone'da herhalde ki var. Gelip baksınlar.
Windows Phone'da da olabilir. Siz yine de bir bakarsınız. İşte böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Bugün sizlere Dream League Soccer isimli oyunu tanıttık. Videomuzu yani paylaşmazsanız da olur da beğenirseniz ve abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.